Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Bugünkü tabloya ayrıntılı şekilde hep beraber bakacağız. Bugün tablo maalesef çok da iyi diyemeyiz. Şimdi ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Bugünkü toplam birinci doz Türkiye ortalamasına bakarsak toplam %59,42 oldu. Yani neredeyse %1'in yarısı kadar artmaya devam ediyor her gün. Birinci, ikinci ve üçüncü doz toplamına bakarsak 55.349.378 oldu. Şimdi dünkü tabloya bakmadan önce bugünkü test sayısına bakalım. 225.253 kişiye test yapıldı ve 5.160 vaka çıktı. Vaka sayısında artış görüyoruz ve maalesef 52 kişiden üzün haber geldi. Bu rakamda da ciddi artışlar görüyoruz son 2 güne göre. Ve 4636 kişileşti. Aktif vaka sayısı maalesef artmaya devam ediyor. Baktığımızda İstanbul'da şu anda %59,9 aşılama oranı, Ankara'da ise %68. Dünkü tabloya bakıyoruz. Dün toplamda 226.651 kişiye test yapılmış. Bugün ise 225.253 kişiye test yapıldı. Ve dün 5.299 vaka çıkarken bugün 5.160 vaka çıktı. Dün 37 kişiden üzen haber gelirken bugün 52 kişiye yükseldi maalesef bu rakam. Ve dün 4.400 kişi iyileşirken bugün 4.600 kişi iyileşti. Baktığımızda dün toplam birinci doz aşı ortalamasına bakarsak %58,92, bugün ise %59,42 olmuş durumda. Son durum bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.